Herkese merhabalar arkadaşlar. Flaşın ışığıyla da gözlerimiz tavşan gibi görünüyordur. <laughs> Batu.
Benimki masmavi
Ecma da burada. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün kankime gidiyorum. Akşam yemeğine davet etti bizi. Çok teşekkür ederiz. Şimdiden ellerine sağlık diliyorum. Bize ne yapıyor?
Kas.
Kas tiridi arkadaşlar. Afyon'un tiridi. Muhteşem tiridi. İnşallah yiyeceğiz kankimin ellerinden.
Evet arkadaşlar.
Yolcu aman şey sende öncelik. Evet arkadaşlar, kankimde görüşürüz.
Kanki Loto.
Orada Kanki Toşkom'da görüşürüz. Orada tekrar başlatırım. Siz de görürsünüz Afyon'un meşhur tirit yemeğini. Hadi bakalım. Kanki Tom'un evindeyiz. Bu kas suyu mu kanko?
Gaz suyu. Şu da gaz. Keşke çıkarken çeksiniz.
Şunat. Ay bu da kas. Vallahi eline sağlık ya. Sana zahmet verdim.
Yok ne zahmet.
Ay. Oo kankamın şeysi. Lahana dolması.
Double double.
<laughs> Çok güzel.
Double double.
Güveçte mi yapıyorsun?
Hı hı.
Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, burada kurutulmuş yufkaları kas suyuyla ıslatıyoruz. Evet, tek tek ıslatıp üzerine tekrar kuru yufkayı, biz şepit diyoruz Afyon'da. Şepiti koyuyoruz ve tekrar kas suyuyla ıslatıyoruz. Böylelikle hepsi ıslanmış olacak. Islanmayan yerleri tekrardan ıslatılabilir sofrada. Böylelikle herkesin damak zevkine uygun bir şekilde yumuşak ya da sert. Böyle nohut, haşlanmış nohut da etrafına dökülür. Nohutla birlikte çatal çatal yenir. Görüyorsunuz burada soframızı. Yer sofrası çok güzel. Burada afiyetle yiyorum.
Yazık Badi'nin son hali.
Body bitti.
Bunlar katil. Cani, hayvan düşmanı bunlar.
Ben hiç yemedim body.
Ben yemem. Hayvanı katlettiler.
Ben yemedim kalkmam bile.
Yemiyorum ben. Grev ediyorum. Ben ne yemeyeceğim.
<laughs> Gerçekten çok komik şeyler oluyor burada. <laughs>
Hep benim karı ya vallahi ama.
Baş cani
Ya Çiğdem.
Evet.
Çiğdem. Hayvanı katletti.
Kesen, ütüleyen ben kesen o.
Aşkımın sunumları.
Nasıl değişmiş değil mi?
Allah.
Ankara var bak.
İç Çiğdem. İç iç.
Pek çirkin olmuş.
Ay aşkım benim ya. Çeksin çek. Al, sen çekil diyor. Bakın. Şöyle bir miniğim var. Benim bebişim. Ne oldu bir tanem? Ne yapıyor bunlar sana? Tatil vloglarından hatırlarsınız zaten. Şuna bak, büyüdü. Büyüdü artık, yürüyor. Ne oldu?
Buraya binmek istiyor. Bindireyim mi?
Sinan Engin Mike Tyson'a karşı.
Aa, bindir. Mıstık ne yapıyorsun?
Yala.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ne yaptınız buraları, dağıtmışsınız? Dur.
Öyle diyelim.
Dur şöyle biraz daha böyle çekelim. Oo.
Altı düştü lan.
<laughs>
Siz bok. Arkadaşlar mekanın sahibi geri geldi.
Onlar ne?
Diyemiyorum ya. Ver abişim. Ver canım.
Ha.
Arkadaşlar gerçekten.
Kankam niye bu kadar zahmetlere girdin ya?
Senin için az bile.
Ay aşkım. Görüyorsunuz. Hanginizin kankası böyle acaba? <laughs> Allah razı olsun. Her şey çok güzeldi. Eline koluna sağlık.
Afiyet bal şeker olsun. Ne yaptık?
Daha ne yapacaksın ya? Bir sürü zahmet verdik. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir sonraki vlogumda <laughs> arkadaşımın ev turu <laughs> videosu geliyor.
Afiyet bal şeker.
<laughs> Gerçi bir sonraki vlogda gelirim bilmiyorum ama bir ara ev turu videosu çekeceğim. Çünkü yeni evine taşındı. Güle güle otursun inşallah. Kaktüslerin çok güzel olmuş Çiğdoş.
Olmuş mu? Beğenmedim kesinlikle.
Tamam hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videomda. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar size kargo açılımı yapıyorum. Bakalım neler gelmiş. Şunu açtım. Rengi böyle değil. Şöyle rengi. Üzerinde jelatin var. Şöyle sunumluklar. Kahve sunumlukları. 6 tane. Bunu önceden açmıştım. Daha şimdi göstermek aklıma geliyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar şöyle açıyorum. Bir saniye. Böyle yapalım. Aa.
Ne kadar sıkışık koymuşlar ya. Bakın ne kadar sıkı. Evet. Ay bismillah. Hepsini tek tek sarmışlar. Ama poşete sarmışlar. Pat pat olsaydı daha iyi olurdu. Aa, çok tatlı. Arkadaşlar bakın. Şöyle. Sanki biraz eğri mi? Değil ya. O kadar da incelemeyelim değil mi? Şöyle. Diğerine bakayım. Hepsine tek tek bakalım. Bismillah. Bu daha güzel. Evet, şu biraz eğri gibi sanki. Ya da şeyde eğildi. Kargoda. Hemen şöyle bir tanesini koyayım bakayım nasıl duracak. Ay çok güzel durdu. Ay bu niye kafama takıldı? Bak eğri gibi bu. Neyse şunu koyayım bakayım. Çok tatlı oldu. Ay çok tatlı oldu. Hepsini açayım. Gümüşlerin renk tonu farklı oldu ama ya. Biraz sarımsı durdu. Neyse olsun. 6 tane almıştım şöyle. Böyle durdu. Çok tatlı değil mi?
Buraya kadar benimle beraber izlediyseniz size çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.